Dilime, kendi dilime döndüm şimdi bir dakika. Ana, ana dilime döndüm bir dakika.
Alacak mı, verecek mi kardeş, bilmedim. Geldim gittim, hesabımı görmedim. Alacak mı, verecek mi kardeş, bilmedim ey. Geldim gittim, hesabım görmedim. Ben Allah'tan umudumu kesmedim. Umutlarım kalmış kardeş yarına. Güneş doğar bir gün kara baktım ay. Ben Allah'tan umudumu kesmedim. Umutlarım kalmış kardeş yarına. Güneş doğar bir gün kara baktım ay. Zoruna mı gitti kardeş, zoruna? Bilemez ki insan çıkar yarına ya ya ya. Sen yine de, sen yine de sarıl umutlarına. Derdim çoktur benim kardeş, az da güle.
Derdim çoktur Arif'te.
Şimdi bana mevsim hazan, yaz değil. Aylar oldu, yıllar oldu, gelmedin. Gelip şu halimi bir gün görmedim. Ben Mevlam'dan umudumu kesmedim. Umutlarım kalmış yörük yarına ey. Bir gün kara baktım güle yarına. Zoruna mı gitti Arif, zoruna ya, ya, ya. Bilemez ki insan çıkar yarına ya ya ya. Sen yine de, sen yine de sarıl umutlarına. Derdim çoktur benim inan az da güle. Derdim bana şimdi az değil.